Evet arkadaşlar, şu an Brawl Pass'in yenilenmesini bekliyoruz. Son bir dakika var. Hızlıca hızlandırıyorum. Son beş saniyede gösteririm size. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yeni sezon geldi. Ve sezon ödülü geldi. beş yüz mücevher. yedi bin yedi yüz yirmi altı mücevherim oldu. Önceki sezonun ödülünü vermedi. Neden sizce? Vermesi gerekiyordu. Neyse, bunu da alalım. Arkadaşlar, Brawl Pass alacağım bu hafta içinde. Neyse, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi on altıncı sezonun toplamadığım ödüllerini alacağım. üç bin yetmiş altın ve yirmi bir bin yüz yetmiş altın olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bir tane de bug vardı, onu denemek istiyorum video sonu. Onu deneyelim. Biraz bekleyince daha değerli ödüller veriyormuş. Onu deneyelim şimdi. Ve işe yaramadı galiba. Evet, yaramadı. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.